Alkışlamaları istiyorum.
Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun gün yansın geceler, vaktimiz varken.
Kaynatı var, haydi bulgur kaynatı var.
Serinde yayladırlar, aman serinde yayladırlar. Hüdayda da Ankara'nın bir ayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Git başını da yesin anam bu sevdayla. Bir hattın ucu kaldı da. Efendim teşekkür ediyoruz. Kuvvetli bir alkış istiyoruz. Efendim sahnemize kuvvetli bir alkış istiyoruz.
Efendim tüm güzel Kırıkkale, tüm
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara, akşamlar sensiz.
Nasılsınız? Daha önce de konuştuk. Evet, daha önce de beraber. Hoş geldiniz tekrar.
Nikah şahitlerimiz ve şahsım adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Aslan Atasoy hanımefendi ve Abdullah İpekçi beyefendi belediyemize müracaatla evlenmek istediklerini beyan etmişler. Yapılan tahkikatta evlenmelerine engel herhangi bir durumla karşılaşılmamış. Şimdi bir defada kendilerinden bu beyanlarını sözlü olarak siz kıymetli şahitlerimiz ve değerli misafirler huzurunda kendilerinden isteyeceğiz ve imzalarını isteyeceğiz. Öncelikle gelin hanımla başlayalım. Gelin hanım, adınız, soyadınız?
Aslıhan Atasoy.
Anne adınız?
Derya.
Baba adınız?
Atilla.
Damat bey, adınız, soyadınız?
Abdullah İpekçi.
Anne adınız?
Sevgican.
Baba adınız?
Mehmet.
Gelin hanım, Aslan Atasoy hanımefendi, hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın, bir ömür boyu birlikte olmak üzere Abdullah İpekçi beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Damat bey, Abdullah İpekçi beyefendi, siz de aynı şekilde hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın, bir ömür boyu birlikte olmak üzere Aslan Atasoy hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Kıymetli şahitlerimiz, siz de bu nikah akdine şahitlik ediyor musunuz?
Evet, şahitlik ediyoruz.
Evet, şahitlik ediyoruz.
Evet. Gönülden şahit.
Evet, şahitlik ediyorum.
Evet, imzalarınızı da alalım.
Çocuklar yukarı çıkma yok. İn aşağıya. İn bakayım oradan.
Ben daha imza atmadım, o geçersiz. Evet. İmza attıktan sonra bakılıyor. Şimdi değil. Daha nikah bitmedi. Daha sonra. Ben imzalamıyorum. Valla bir tane var, üç tane var şahit.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah yastıkta kocamak nasip etsin inşallah.
Evet, ben de Medeni Kanun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir yastıkta kocayın. Aranıza kimseyi almadan bir ömür boyu mutlu olun inşallah. Aile cüzdanı da Sayın Vekilim müsaadenizle değerli sanatçımız Türkan Hanım'ın vermesini rica edelim.
Zaten bana verseniz ben de Türkan Hanım'a takdim edeceğim.
Peki. <laughs> Buyurun lütfen. Gelin Hanım, şimdi adınızı soyadınızı duyalım.
Aslan İpekçi.
Çabuk adapte oldu. <laughs> Hayırlı olsun.
Hocam.
Valla gençlerin mutluluğunu paylaşmak çok güzel bir şey.
Evet.
Birbirlerine çok yakışmışlar. Allah ömür boyu mutlu etsin. İnşallah bizim şahitliğimiz de uğurlu gelir.
Kırıkkale ikinci defa gelişiniz.
Evet. Bu güzel ailenin bu mutluluğunu paylaşmak için geldim. Çok teşekkür
Seçim çalışması yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Ne diyoruz bugün anlamıyorum.
Arkadaşlar sizi özledim 2 aydır ya. Nerelerdesiniz? Bu seçimlerde her gün beraberdik.
Evet.
Ne güzel ki Rabbime şükürler olsun sizleri de gördüm. Bugün değerli kardeşimiz Abdullah Bey'in nikah merasimine katıldık.
Evet değerli konuklar, sevgili misafirler, nikahımız gerçekleşti efendim.
Kendisine de yeni eşine de hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Şöyle kuvvetli bir alkış bekliyorum ben sizlerden.
Mutluluklar diliyorum. İnşallah herhalde bundan sonra Kırıkkale'de böyle düğünlerde falan görüşeceğiz.
Evet, hazır nikahımız kıyılmışken eğlencemize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim.
Evet, evet öyle.
Kırıkkale halkını da selamlıyorum.
Kuvvetli alkışlarımızla biz
Görüşürüz.
Evet. Sayın Başkanım, güzel gününüzde, mutlu gününüzde Türkan Şoray da katıldı.
Evet.
Yeni dediğiniz gibi. Efendim neler diyeceğiz mutlu anda?
Bunu kelimelere sığdırmam mümkün değil. Rabbime şükürler olsun. Kıymetli dostlarımın, Allah razı olsun. Bu mutlu günümüzde bizi sizlerle birlikte yalnız bırakmadı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta Sayın Milletvekilimize, Belediye Başkanımıza ve Türk sinemasının sultanı, biliyorsunuz açılışımıza geldiğinde söz verdiydi.
Evet.
Sağlığım yerinde olursa geleceğim dediydi. Özellikle ona da teşekkür ediyorum. Ve yanında sürpriz olarak Nazan Hanım'ı getirdi. Biraz sonra da Nazan Hanım burada olacak.
Efendim, bu mutlu anında Kırıkkale'lere neler diyeceksiniz?
Kırıkkale'ye ne diyeceğim? Kırıkkale'yi çok seviyorum. Kırıkkale halkını çok seviyorum. Rabbim Kırıkkale...
Dostlar burada.
Efendim?
Dostlar burada.
Dostlar burada. Aha, dostumun biri daha burada.
Evet, bunu yayına alalım efendim.
Evet. Evet, sevdiğim bir dostum bu saatte de gelse bitene kadar burada olacağından eminim.
Harun Hocam gelirim derse gelir.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bütün dostlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ne diyoruz?
Dostlarla birlikte olmak güzel diyoruz. <laughs> Allah hayırlı etsin. Allah hayırlı etsin.
Efendim fazla yorum yok. Fazla diyecek bir şey yok.
Evet.
Muhteşem bir düğün, muhteşem bir gün. Neler diyeceğiz? Şoray Uzun da, Şoray Uzun diyorum, özür dilerim. Türkan Şoray da burada. Neler diyeceğiz?
Evet. Çok heyecanlıydım. Güzel ilerliyor şu anda. Türkan Şoray Hanımefendi ve Nazan Şoray Hanımefendi. Aynı zamanda Gani Bey, Gani Güner bizim için çok kıymetli bir iş adamıdır kendisi. Buradalar. Mehmet Ceylan yine kendisi iş adamı. Çok mutluyuz. Heyecanlıyız.
Heyecan, heyecan gözlerinizden belli.
Kesinlikle. Evet, heyecanlıyız.
Mutluluk var. Peki ne diyoruz gelemeyen gidemeyen dostlarımıza uzaktan yakından?
İşte herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesi çok seviyorum.
Allah razı olsun. Evet. Ne diyoruz? Buyurun.
<laughs> Tam bir yıl oldu eşimle tanışalı. 27 Aralık 2014'te tanıştık. 27 Aralık 2015'te de Allah nasip etti onu bana. Çok anlamlı bir gün oldu. Onu çok seviyorum. Allah inşallah bir yastıkta kocatır. Düğünümüze katılan tüm dostlarımıza, büyüklerimize, abilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve basın mensuplarımıza.
Sayın Başkanım, Kırıkkale halkı sizi yakinen tanıyor. Ne diyeceğiz Kırıkkale'de?
Kırıkkale'de düğünle alakalı mı?
Evet.
<laughs> Gelen gelmeyen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah Allah herkese hayırlı kısmetler nasip eder. Bugün benim en mutlu günüm.
Ben de hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Seninle tanışmamız bir tesadüf değil mi? Beni sana O gözlerin değil mi? Gözler yalan söylemez. Dinle bak sözlerimi. Büyülendim sana ben. Bırakma ellerimi. Sana merhaba dedim. Elveda diyemem ki. İnsan bir kere sever, bir daha sevemez ki. Sana merhaba dedim, elveda diyemem ki. İnsan bir kere sever, bir daha sevemez ki. Her şey o gün başladı. Sana birden tutuldum. Gözlerin çaldı beni. Sana candan vuruldum. Seni görmeden önce.